Ay. Ay, ay, ay. Ay kesilmedi lanet olasıca ya. Sabahtan beri çatlayacakmış gibi ağrıyor başım Yasemin.
Ah vah.
Hep o gördüğüm rüya yüzünden.
Hayırlara gitsin inşallah ablacığım. Ağaç mı gördün yine?
Yine ağaç gördüm Yasemin. Piknikteymişiz böyle ailecek. Ada ne yapıyorsun orada?
Daldan dala konuyorum teyze.
Daldan dala konma teyzeciğim, düşersin in.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu dala konacağım. Şuna konarım. Belki buralara da konabilirim. Bakacağım duruma göre.
Ay daldan dala konacağım diyor bu ya.
Bu kadar eşya mı hayal edilir?
Kız abla ben şeyi soracağım. <laughs> Ben o sırada ne yapıyordum?
Sen zaten o sırada o...
Bu omuzlar gerçek mi? Nerede çalıştınız bunları? <laughs> Maşallah esmer esmer. Aa, asanız elime çarptı. Bu bir işaret mi yoksa? Çoban Bey.
Neyse, boş ver. Ada dedim bak beni oraya getirtme. Çabuk in aşağı. Yok. Nuh diyor, peygamber demiyor.
Ada in aşağı. Teyzenin şekeri çıkacak.
Ada in aşağı kızım, ada in aşağıda.
Ada Allah aşkına in bak beni oraya getirtme.
Ne zaman uyanacak acaba ya? Nergis kalk artık.
Teyze, bu senin için.
Bunun bastığı dal kırılmasın mı?
Bak şimdi. Yapacağım şimdi.
Ay deme. Aa, yeğenim düştü. Aa, benim yeğenimi de dizginleyebilir misiniz?
Vallahi 180 şekerle uyandım sabah sabah ya. Aa, Ada arıyor. Ada, kuzucuğum.
Teyzoş.
Ada, ben çok kötü bir rüya gördüm gece. Vallahi neyse aradın ya içime su serpildi. İyisin değil mi?
Aa, hayır olsun teyzem. İyiyim ben, iyiyim. Bir şeyim yok. Hem rüyaların tersi çıkarmış derler. <laughs> Teyze, ben şey diyeceğim. Yanıma gelir misiniz İstanbul'a hafta sonu?
Hayırdır? Ne oldu, sen iyi misin? Kuzum iyi misin? Doğru söyle.
Yok teyze hoş yok. Ne olacak? Ben sizi özledim. O yüzden diyorum. Gelirsiniz değil mi? Hem benim size söylemek istediğim bir şey var.
Geliriz. Geliriz tabii de.
Tamam. Tamam teyze hoş. Ben şimdi araba kullanıyorum. Bir arkadaşa sürpriz yapacağım. Sonra konuşuruz tamam mı? Çok öpüyorum. Evdekilere selam söyle. Görüşürüz teyze hoş. Bay bay.
Ne diyor? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi?
Hafta sonu İstanbul'a gelin diyor. Özledim dedi. Bizle konuşacağı çok önemli şeyler varmış. Yasemin.
Efendim?
Sen bir şey biliyor da söylemiyorsan eğer ölümü gör inşallah.
Tövbe estağfurullah. Yok ablacığım ben bir şey falan bildiğim yok benim. Ben senden saklar mıyım bilsem aşk olsun ya.
Kız ağzından yel alsın, aşk olsun diyor bir de ya. Ay bak rüyasında gördüm. Oldu mu gerçekten dersin ya.
Şey onun lafı gelişi söyledim o aşk olsun ablacığım.
Ay. Ay bana bir şey oluyor.
Abla şeker ilacın nerede?
Koş getir. Nerede ne bileyim ben her zamanki yerinde.
Enişte.
Yasemin dalga mı geçiyorsun? Enişte enişte. Kızım koş getirsene, öldürmeye mi çalışıyorsun?
Tövbe tövbe ben seni öldürmek nereden çalışıyorum abla?
Oh, çıkın teyze ya.
Enişte.
Ağacın tepelerine çıkın, daldan dala konun istediğiniz gibi. Beni öldürün de rahatlayın ya.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.